Başta söylemeliyim ki hem Amerika hem de Arabistan kendilerini bölgede ve Arap dünyasında terörizme karşı bir eğilimde olduklarını göstermeye çalışıyorlar. Ama gerçek şudur ki hem Riyaz hem de Washington, Irak ve Suriye'de terörizm unsurlarının kendi amaçlarına ulaşmaya vesile yapabilecekleri için bulunmalarını gerekli biliyorlar. Amerika'nın IŞİD konusunda şu anki stratejisi kontrollü destektir. Yani bölgedeki direnişin karşısında bu gruba destek verirken onların kırmızı çizgilerini geçerlerse sınırlı saldırılarla bu grubu önceden belirlenmiş çizgilere yönlendiriyorlar. Bu nedenle IŞİD kartı iptal olmamış, sadece IŞİD'le oyun türü değişmiştir ve hala onun geçerlilik tarihi sürüyor. Suriye 3 yıldır bu ülkeye ağır hasarlar veren düzenlenmiş uluslararası terörizm ile karşı karşıyadır. Amerika, bölgesel ve uluslararası müttefikleri ile 80 ülkeyi Esad'ı devirmek için seferber etmiştir. Ayrıca terörizmi yaymak ve dünyanın dört bir yanından teröristleri Suriye'ye doğru sevk etmek için hiçbir çabadan esirgememiştir. Uluslararası ve bölgesel örgütler, Güvenlik Konseyi üyelerinin çoğu dahil olmak üzere asli görevlerine aykırı şekilde bu ülkede yapılan sayısız suçlara destek verdi. Arap gericileri ise Amerika rehberliğinde Suriye halkına karşı cephenin çatışma hattına girip IŞİD ve El Nusra gibi teröristlere her türlü desteği verdiler. Şimdi de IŞİD'i kendilerinin oluşturduğuna dair kanıtlar mevcut olduğuna rağmen ona karşı küresel koalisyon oluşturma çabası gösteren Amerika. Irak'ta amaçlarına ulaşmadan geri çekilmek zorunda kalan Amerika, politikasını temelleri hazırlayıp bu ülkeye dönmesini sağlamak için yeniden gözden geçirdi. Bunun için tekfirci terörist örgütü IŞİD'i Suriye ve Irak'ı yıkmak amacıyla kurdular. Sonra bu ülkeleri kurtarma adıyla kendilerinin bu topraklara girmelerini sağladılar.
Eğer Erbil'de sayısı 130'u aşan Amerikalı şirket ve yatırımcılardan bahsetmek istemezsek diyebiliriz ki IŞİD Erbil'e doğru yürüdükten sonra Mossad, CIA ajansları ve birçok Avrupalı şirket ve batılı çıkarlar, en başta ise Kürdistan bölgesinde bulunan gaz ve petrol kaynakları Amerika'nın harekete geçme nedenidir. Terörist örgütü IŞİD için Amerika talebi üzerine planlanmış hedefler. Direniş cephesini zayıflatmak, ABD'nin askeri varlığını haklı göstermek için bölgede güvensizlik yaratma, İsrail için güvenli halka oluşturma, en sonunda ise bu ülkelerin bölünmesidir.